Neler kaçıyor neler. Sedat, Sedat kazandı. Altı altı.
Ya ne altı Ayşe? Oh be! Bu be! Atış mı değişti lan Ulan!
Sıra Poyraz'da abi. Poyraz şu an düşünüyor.
Adem! Bam! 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 Bam!
Sağa kay, sağa kay diyor. Karşısına al.
Bu adamın elini annemin adını unuttum ben ya.
Kum torbasını unuttun, onu boş ver. Arkanda kum torbası.
Çıldırtayım. Çift dikiş Poyraz kaldı bir tek bugün. Nerede?
Tek Poyraz kaldı.
Niye gelmiyor? Niye almıyor beni?
Sedat abi senden kaçtı beni seçti. Düşün öyle yani. Ya senden kaçıp beni seçti yani. O kadar korkmuş senden.
Sedat abi best of'a beklerim seni. Çok iddialısın.
Bir takımın hepsi.
Çok iddialısın.
Batuhan, Yusuf, Volkan, Poyraz kalmış.
Hoşuma gitti böyle. üçte üç yapıp yükselmen.
Neredesin?
Her gün her gün bekliyorum senden bu enerjiyi.
Neredesin?
Crazy Sedat.
Efendim?
Her gün her gün bekliyorum bu enerjiyi senden.
Benim anca yaş. Ara ara geliyorum.